Merhaba sevgili Başaklar. Çevrenizdeki kişilerin sorunlarıyla ilgilenebilirsiniz. Ancak bunu bir görev olarak görmeyin ve kendinizi yıpratarak çözüm aramayın. Sakin ve dinç kalmaya çalışırsanız çözümleri zaten daha hızlı şekilde bulacaksınız. Bugün 16 Mart 2015 Pazartesi, Ay günündeyiz. Oğlak Burcu'nda ilerleyen Ay sabah 10.02'de Koç burcundaki Venüs'le kare açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Ciddi ve karamsar hissedebiliriz. Duygularımızı ifade etmekte zorlanabiliriz. Balık burcunda ilerleyen Merkür, Yay burcundaki Satürn'e kare açı yapacak. Duyguların yanı sıra düşüncelerimiz de ciddi olabilir. Sorumluluklar, görevler zihnimizi daha fazla meşgul edebilir. Ancak iletişimle ilgili konularda kısıtlanma ve sıkıntı hissetmemiz de mümkün. Özellikle sabah saatlerinde günlük işlerimizde tıkanma, sosyal ilişkilerimizde kısıtlama meydana gelebilir, temkinli olmalıyız. Öğlen 12.14'te Ay Kova burcuna geçecek. Duygusal olarak özgürleşme ihtiyacı artabilir. Sosyal ve toplumsal kavramlara doğru yönelebiliriz. Arkadaşlarımız günlük yaşamımıza daha fazla dahil olabilir.
Başaklar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz